Pencere kırılgan grup mağdurunu buraya alıyoruz. Ee, bununla ilgili de görevlendirmeler bakanlık tarafından yapıldı. Yani çocuk ya da işte herhangi bir mağdur kimse hakim ya da savcı ya da mahkeme ya da fail ya da işte tanık hiçbir şekilde görmeyecek. Bu neyi sağlayacak? Bir stressiz bir ortamı sağlayacak. İkincil mağduriyetlerin önlenmesi, asıl amaç da o zaten. Yaşamasının engellenmesi amacıyla kuruldu. Bu iki bin on yedi yılından beri aslında açılmaya başlandı. Bu esnada mağdurun görmediği hakim savcı nerede olacak? Avukat ya da katip burada olacak. Ee, genelde de bazen SEGBİS vasıtasıyla duruşmalara da, e, duruşmalardan da ifadeler direkt alınabilecek zaten. İşte biz buradan bu ekran vasıtasıyla içeriği tamamen görebiliyoruz. Oradaki arkadaş dinliyor. Tabii biz alanımızda uzman olmadığımız için hani çocuğun veya mağdurun anladığı şekliyle, onun en iyi cevap verebileceği şekliyle ve gerçeğe en yakın haliyle bilgileri almaya çalışıyoruz. Bu kadar.
Şu anda bağlantı kuruldu.
Tabii tabii şu anda her şey hazır. Dediğim gibi sadece otuz Mart'ta faaliyete geçecek ama e, şu anda tabii ki her şey hazır. Sadece faaliyete geçmeyi bekliyoruz.
Sesinizi ben alabiliyorum ama gruptan diyor mu bilmiyorum.